Dın dın dırın dırın dırın. Benim adım Uçan İnek, kanatlarım var, uçarım. Beni hafife alma, çok proyumdur. Ben beyaz, siyah, kahverengi ineklerim var. Uçan ineklere saygılı olmayı unutma. Beğen tuşuna bas ya da yorum yap. Ama abone olmayı da unutma. Uçan İnek Gaming her gün değişik videolar. Aynı benim gibi eğlenceli ve havalı. Ama havalı olmasının yanında çok ama çok komik. Yeah yeah. Bir kadar da komik çünkü. Çünkü bu kanalın ismi Uçan İnek Gaming, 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 Uçan İnek Gaming. Beğen butonuna bas ya da yorum yap. Ama abone olmayı da unutma. Bunların devamını istiyorsan bekle. Çok yakında baby. Uh-oh.